Kıymetli muhtarımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ederiz. Esenyurt Yeniden Refah Partisi İlçe Başkanımız hem okul hem de bölgenin başka sorunlarına dair görüşlerini belirtecek. Konuşmalarını yapmak üzere başkanımıza devrediyorum mikrofonu.
Sevgili Akçaburgaz Mahalle sakinleri, öncelikle sizleri saygı, sevgiyle selamlıyorum. Gece günümüz hayırlara vesile olsun inşallah. Buradaki programımız, şu yolu biraz açalım, geçişlere engel olmayalım. Arkadaşlar bir dakika, Yunus suçtur. Buradaki programımız Akçaburgaz'daki okul sorunu dile getirme. Tabii ki bu sorun sadece Akçaburgaz'da değil, tüm Esenyurt'un bir sorunudur. Ama Akçaburgaz'ın ise bu sorun had safhada. Çünkü Esenyurt merkeze bile uzak. Daha önce Büyükçekmece'ye bağlı olmasına rağmen Büyükçekmece'ye bile uzak. Yani hizmet olarak Esenyurt mahallelerinde en son hizmet alan mahallelerimizden birisidir. Buradaki Akçaburgaz'daki öğrenci sayısı okulun sitesinden 1263 tane öğrenci sayımız var. 48 tane dersliğimiz var. Öğretmen başına düşen öğrenci sayısı 43. Ortalama bu. Yani resmi kayıtlar bu. Ama biz bunun 65 ortalamayla olduğunu biliyoruz. Çocuklarımız tıkış tıkış okulda okuyorlar ve çocuklarımızın da bu tıkış tıkış okumasından da verimli bir ders alamadığını hepimiz veliler olarak da müzdaribiz. Bu çocukların iyi bir gelecek, iyi bir kariyer sahibi olmasını hepimiz temenni ediyoruz öğrencilerimiz. Ayrıca Akçaburgazların diğer bir sorunu ise yine okulla alakalı, ortaokulun dışında lisenin ve diğer şeylerin olmaması. Buranın dışında kalan öğrenciler ise Çakmaklı veya diğer yerlere servis ücretleriyle gidiyor. Bugün servis ücretleri 400, 300, 500 gibi bir TL fiyatlara tekabül ediyor. Asgari ücretle geçinen bir aile için bunu ödemek son derece zor. Burada sadece basına, yetkililere Esenyurt özelinde ve genel olarak bu sesimizi duyurmak için, mahallenin sesine ses olmak için Yeniden Refah Partisi olarak böyle bir bize gelen talebi böyle bir sizlerin de huzurunda yetkililere sesimizi duyuralım.
Bundan dolayıdır ki mevcut belediye başkanımız bu konuya eğilmesi lazım. Evet, Esenyurt'un okul problemini ilk Akçaburgaz'dan başlatması lazım. Biz böyle düşünüyoruz. Akçaburgaz sakinleri de böyle düşünüyorsa bununla alakalı yetkililer nazarında mahalle sakinlerimizin yanındayız. Her türlü birlikte yapılacak adımlarında destekçisiyiz ve beraber ön ayak olmaya hazırız bu konuda. Bakın bu gençlerimiz, pırıl pırıl gençlerimizin daha iyi şartlarda okumaya hakkı yok mu? Sözün bittiği noktadır bu. Ben bu pırıl pırıl, benim de böyle evlatlarım var. Allah hepinizin evlatlarını sizlere bağışlasın. Hayırlı birer birey olmaya, vatan, millet, mukaddesabata hayırlı bir birer birey olmaya Allah nasip ve müyesser eylesin diyorum inşallah.